Evet arkadaşlar, ID7'ye bakıyoruz. 3 milyon 900 bin lira fiyatı var. Tek çeker. 86 kW bataryası mevcut. Arkalar kampana. Elektrikli araçlarda rejeneratif sistem olduğu için arkaları disk yapmaya gereksinim duymadıklarını söylüyor Volkswagen. Evet, Passat sedan yok. Onun yerine elektrikli sedan var Volkswagen'de. Şöyle içine oturalım. Evet, koltuklar elektrikli. Evet. %56 bataryayla 376 kilometre menzil var. Hemen şuradan radyoyu susturalım. Telif yemeyelim. Kapattık. Şöyle menülere bakalım. Menüler, araç. Şöyle biraz uzaktan tutayım. Görün araç ayarları. Şöyle tabi kapandı. Hemen korumaya aldı kendini. Şöyle bir daha açalım. Tekrardan. Nasıl aktif ediliyordu bu? Anahtar algılanamadı diyor. Muhtemelen anahtar olmadığından kendini korumaya alıyor. Şuralar dokunmatik. Bakın gezdiriyoruz elimizi, dokunduk. Camlar, ısıtma tuşları. Buradan şöyle arka ön camı seçebiliyorsunuz. Yani şuraya iki tane tuş koymamış. Onun için buraya şey koymuş. Hemen buralar yine bu şekilde. Piyano bilek. Aracın içi gayet geniş ama tavanlar falan siyah. Cam tavan var. Cam tavan, bakın bu kendiliğinden açıp kapatabiliyorsunuz bunu. Şimdi onu göstermek isterdim ama size. Burada SOS tuşu var. Şimdi şu cam tavanı, araç aktif olmadığı için gösteremiyorum. Buradan bu camı koyulaştırabiliyorsunuz. Şu an zaten koyu. Şöyle bir deneyeyim bakayım diyeceğim ama yine bulamıyorum. Evet, buralar kadife. 3 milyon 900 bin lira bu elektrikli. Hemen şöyle ön tarafa bakalım. Evet, burada bir bagaj yok. Yani frunk diyorlar. Öyle bir şey yok. Ön taraf böyle.
Kapatıyoruz. Sert bırakalım. Bıraktık. Şu şekilde önden görünümü. Gayet güzel, yakışıklı bir araç olmuş. Hemen şurada park sensörleri var. Şurada radarı var. Hemen şurada ayna hizasında kamera. Şurada da kamera var. Aynalarda kamera var. Aynalar piyano black. Buralar yine piyano black. Hemen şöyle içine bakalım tekrardan. Yolcu tarafından elektrikli ergo aktif koltuklar var. Evet.
Asil.
Arka taraf bu şekilde. Burada bir klima. 2 Type-C. Arkadan öne doğru bu şekilde gayet güzel. Klasik Volkswagen tasarımı. Her şey yerli yerinde. Evet, köpek balığı anteni var. Tavan siyah. Buralar piyano black. IQ Light. Hemen şuradan. Tabii açılmıyor böyle, içeriden açılıyor. Bunu gösterecektim size. Arkadaşlar bir de bunun yanında ID4 var. 2 milyon 85 bin lira. Evet arkadaşlar, bugün Volkswagen bayisinde Volkswagen ID7'yi sizler için inceliyoruz. Gidemeyenler için inceliyoruz. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.